Bugün takvimde yalnızca bir tarih değil. Bugün bu topraklarda yeniden doğmanın, bir ulusun kendi kaderine sahip çıkışının günü. Bugün yirmi dokuz Ekim, Cumhuriyetimizin doğum günü. Ve ben bugün size bir ismi değil, bir fikri, bir mirası, bir kalp atışını anlatmak istiyorum. Atatürk sadece bir isim değildir. Bir halkın karanlıktan aydınlığa yürüyüşüdür. Bir çağın kapanıp yepyeni bir çağın başlamasıdır. Bir imparatorluğun enkazından özgür bir milletin doğmasıdır. Atatürk, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır derken aslında bir millete ölümsüzlüğü armağan etti. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, bir bilinçtir, bir duruştur, bir özgürlük manifestosudur. Kadının sesi susturulmasın diye, çocuğun yüzü gülsün diye, bir genç hayal kurmaktan vazgeçmesin diye inşa edilmiştir. Bugün o mirasın üzerine inşa edilen bir yaşamın içindeyiz. Her nefeste onun vizyonu var. Her özgür fikrin ardında onun cesareti var. Her kadının gözlerindeki ışıkta, her gencin adımlarındaki inançta Atatürk var. O sadece bir asker değil, bir lider değil sadece, bir öğretmen, bir vizyoner, bir ruh ışığıydı. Onun baktığı yer her zaman gelecekti ve biz o geleceğin çocuklarıyız. Bugün Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılına yaklaşırken kendimize sormalıyız. Ben Atatürk'ün bıraktığı emanete ne kadar sahip çıkıyorum? Çünkü Cumhuriyet sadece kutlanmaz, yaşanır, korunur, çoğaltılır. O bir ruh halidir. Kendine inanmak, bilime sarılmak, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle yaşama hakkını savunmaktır. Bugün kahvemizi içerken, bayrağımıza bakarken bir anlığına sessiz kalalım ve o sessizliğin içinde duyalım bir ulusun kalp atışını. O kalbin adı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın özgürlük ve yaşasın bu topraklarda hala yankılanan o ses. Ne mutlu Türk'üm diyene.